Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Max Payne iki Türkçe yaması nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk başta açıklama kısmında verdiğim linkten dosyaları indiriyorsunuz. Sonrasında buraya bir tane not yazdım. İsterseniz okuyun, isterseniz videoyu izleyin. Buradan bakarak yapacağız sizinle birlikte. Ee, Türkçe yamayı kurarken oyununuzun açık olmaması gerekiyor. Yoksa Türkçe yamanız çalışmaz. Türkçe yamayı Max Payne ikinin dosya konumuna kuracağız. Ee, dosya konumunu bulmak için de sağ tık yapıyoruz. Özellikler diyoruz buradan. Sonra yükle dosyalar diyoruz soldan. Buradan da göz at diyoruz. Sonrasında dosya konumu çıkıyor zaten. Ondan sonra bu içinde tr meta nokta m p iki m diye bir dosya var. Onları nereye atacakmışız? Ee, Max Payne iki dosyasının, yani klasörün içine. Buradan attıktan sonra oyunumuzu açıyoruz. Bakalım yamamız olmuş mu? İşlemlerimiz bu kadar. Şimdi açılsın, göstereceğim size. Ve buradan Choose Customized Game yazıyor. Oradan T R Beta'yı seçeceksiniz arkadaşlar. Öbür türlü Türkçe yamanız olmaz. T R Beta'yı seçip de giriş yapacaksınız. Sonrasında Play diyorsunuz. Oyunumuza bir girelim. Evet, gördüğünüz gibi oyunumuz Türkçe olmuş. Buradan da ayarlardan oyun kısmına gelip altyazıları kullan var. Bunu tikleyeceksiniz. Aktifleştireceksiniz. Sonrasında altyazılarınız, karikatürler falan hepsi Türkçe oluyor arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.